İkinize de bol şanslar diliyorum. Ve efendim Özlem için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Y ile başlar.
Yavru. Y A V R U.
Deneyelim.
Yemek. Y E M E K.
Gelsin. Çok güzel oldu.
Yelek. Y E L E K.
Yelek olacak gibi olabilir mi? E neden olmaz? Güzel oldu. Buradan da efendim kasaya 1200 lira eklemiş olduk. Numan. Görüyorsun. Başarmamız lazım.
İnşallah.
<laughs> İnşallah inşallah başaracağız.
Bir an bir tırstım.
<laughs> Hızlı geldi. Ben inanıyorum sen de çok güzel yarışacaksın. Güveniyorum sana Numan, şimdiye kadar olduğu gibi. Hadi devam. Efendim Numan için 3. etapın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. S ile başlar.
<laughs> Seans. S-E-A-N-S.
Güzel deneyelim. Güzel.
Serap. S-E-R-A-P.
İyi bir deneme olabilir mi? Güzel. Efendim Serap'la beraber şu anda Özlem'e hemen hızlı bir cevap geldi ve kasaya 1600 lira ekledik. Özlem, o zaman bir cevap daha biz gönderelim, olur mu?
Tamam.
Efendim böyle yarışmanın dozunun arttığı anları siz de çok seviyorsunuz. Bence seyrederken siz de seviyorsunuz.
Evet.
Şu anda da yaşıyorsunuz. Ne güzel. Bizler de yaşıyoruz. Ve Özlem için 3. etapın son 5 harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. H ile başlar.
Hayat. H A Y A T.
Hemen deneyelim.
Hurma. H U R M A.
Gelsin. Oo, çok güzel oldu.
Hurda. H U R D A.
Hurda olabilir mi? Neden olmasın? Sevim Hanım'ın da yüzü güldü. Hani sana o haberi vereyim. Efendim dedim ya bir cevap daha gelir mi diye geldi. O zaman Numan buna söylenecek bir şey olması lazım.
İnşallah yani çok iyi gidiyor.
Sen de çok iyisin.
Bakalım.
Bakalım. Efendim Numan ne olur ne olmaz büyük konuşmuyor.
Evet.
Ama ben ona hemen hiç zaman kaybettirmeden bu etabın son beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım o kelimenin ilk harfi neymiş? O ile başlar.
Opera. O-P-E-R-A.
Hadi deneyelim.
Optik. O P T I K.
Optik. K'yi bulduk.
Orman. O R M A N.
Gelsin bir orman süreyi de tazelesin. A'nın da yerini bulmuş olduk. Güzel oldu. Bir deneme hakkımız var Özlem.
Yok yani.
Samimi söyleyeyim bende de yok.
Oynak.
Oğlak.
Oğlak. Yukarıda burçlar hakkında konuşmuştuk.
Yani çok da sevimli bir hayvandır ama burada ne yazık ki efendim oğlağa ulaşamadık. Ben de uzun süre aradım ama yok ne yazık ki gelmedi.
Gelmedi.
Çok da büyük bir zarar yok. Şu yüzden Özlem 11.550 liradayız. 13.900 liradayız. Sadece kasaları hatırlatıyorum ve sırada sizin için 3. etabın 10 harfli ortak puzzle kelimesi var. İlk harfle beraber butonlarınız aktif olur. Dedikten sonra efendim bu 10 harfli ortak puzzle kelimeyi getiriyorum ekrana. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Hadi gelsin. Kesintisiz olarak sürüp gitme durumu devamlılık demişiz. S ile başlar. Numan.
Süreklilik.
Süreklilik midir o? Neden olmasın? Kesintisiz olarak sürüp gitme durumu devamlılık. Tam da senin şu anda bu cevabına yakışan bir ipucu cümlesiymiş çünkü efendim çok şahane ve hızlı geldi. Bu güzel bir avantaj sağladı ve 17.500 liraya geldik. Bence bu işin geri kalanında Sevim Hanım elinden geleni yapacaktır ama Nuray da çok iyi gidiyordu. Bakalım neler olacak. Sizleri şöyle arkaya doğru uğurlarken Sevim Hanım ve Nuray'ı masalara davet ediyorum. Özlem çok güzel yarıştı. Yani sadece o puzzle kelime yüzünden 5950 liralık bir fark oluştu. Ama bu bize şunu göstersin Sevim Hanım. Demek ki bir puzzle kelimeyle tekrar farkı aşağı indirip öne geçebiliriz. O yüzden son ana kadar deneyelim. Nuray, Numan görevini yapmış olmanın verdiği rahatlıkla bak şu anda görüyorum onu. Çok huzurlu duruyor. Çünkü güzel bir avantajımız var. Buradan şahane bir kasayla finale gelebiliriz.
Umarım.
Efendim ben iki masama da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve Sevim Hanım için 3. etabın ilk altı harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? B ile başlar.
Baykuş. Baykuş.
Baykuş. Çok güzel oldu.
Bakkal. B A K K A L.
Güzel. Süreyi tazeleyelim. İki deneme hakkımız var Nuray.
Buğday. B, U, yumuşak G, D, A, Y.
Güzel bir cevap gibi olabilir mi? Neden olmasın? İşte öyle fazla harf çıkınca da insanın bir kafası karışıyor.
Evet.
Yani ben de açıkçası yakalayamamıştım ama Nuray her zamanki rahatlığıyla buğday bizim işimiz dedi. Ve oradan kasaya bir 1200 lira ekledi. Tebrik ediyorum. Şimdi Nuray senin için bu etaptaki ilk altı harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Z ile başlar.
Zindan. Z, I, N, D, A, N.
Gelsin. Oo, çok güzel.
Zincir. Z, I, N, C, I, R.
Olabilir mi? Neden olmaz? Tebrik ediyorum Nuray. Efendim zincirle 1600 lira daha eklemiş olduk. Sevim Hanım şimdi sizin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. P ile başlar.
Piston. P I S T O N.
Piston. Güzel.
Piknik. P I K N I K.
Piknik. K de var. İki deneme hakkımız var Nuray.
Parlak. P, A, R, L, A, K.
Hadi deneyelim. O patika gözümüzün içine o kadar güzel bakıyordu ki.
Patika. Patika. Patika.
A'ların gelmesi çok büyük avantaj getirdi. Numan da hazır bir şekilde patika gelir diye bekledi ama buraya yakalayamadık. Hiç zararı yok. Zaten çok iyi durumdayız. Kendi kelimemizi yakalayalım ki kasamız şöyle iyice bir coşsun. Efendim Nuray için üçüncü etabın son altı harfi lingo kelimesi geliyor. Hadi buyursunlar. S ile başlar.
Sandık. S, A, N, D, I, K.
Deneyelim.
Servis. S, E, R, V, I, S.
Gelsin bakalım yardım edecek mi?
Seyrek. Seyrek.
Ben olsam ben de seyrek derdim. Doğru mudur? Neden olmaz? Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok güzel oldu efendim. Buradan da bir 1200 daha eklemiş olduk ve kasamız 21.500 liraya geldi. Bu da demek oluyor ki biz 11.550 lirada kaldığımız için Nuray ve Numan bugünün finalistleri oldular. Şimdi bu puzzle kelimeyle şahane bir kasayla finale gidebiliriz. Sevim Hanım güzel bir yerde bitirdik diyebiliriz. Efendim, üçüncü etapın 11 harfli ortak puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Buyursunlar. Adet yerini bulsun diye rastgele demişiz. G ile başlar.
Gelişi güzel.
Gelişi güzel midir? Neden olmaz? Bununla birlikte 25.100 liraya ulaştık ve şahane bir kasayla efendim. Nuray ve Numan bugünün finalistleri oldular. Tebrik ediyoruz. Şimdi şöyle yapalım, hemen Numan seni de masaya alalım. Özlem seni de masaya alalım. Bu kasanın önemi şudur efendim. Bu 25.100 liralık kasanın önemi şudur. Lingo Türkiye'nin şu ana kadarki tarihinde görülmüş bu etap için en yüksek kasadır. O yüzden bir kere daha tebrik ediyorum. Tabii burada size geri döneceğim ama Sevim Hanım'ın da bence çok zarif bir harekettir. Şöyle zaten daha sonra gelirken ellerini kenara attı. Dedi ki o kasa büyüsün. Vallahi çok da güzeldi. Ben de çok zarif buluyorum tabii ki bu hareketi. Yani 11.550 lira üstüne şöyle düşünelim. Diyelim ki biz 4.000 lira eklemiş olsaydık bu bile final kasasıydı, biliyor musunuz?
Evet.
O yüzden burada eğlendik ama çok da güzel bir noktada eğlenmiş olduk.
Kesinlikle.
Neler söyleyeceğiz?
Çok güzel vakit geçirdim. Size ve arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bu kadar. Güzeldi.
İyi ki geldiniz Sevim Hanım ya.
Eğlendik.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Özlem.
Biz zaten anne kız bize bir anı kalsın diye gelmiştik. İleride oğluma izletebileceğimiz güzel bir anımız oldu. İyi ki gelmişiz.
İnşallah. Vallahi ben de iyi ki gelmişsiniz diyorum. Sizinle tanışmak şahaneydi.
Sizinle de.
Siz böyle konuşurken siz de fark etmişsinizdir. Ne kadar güzel bir Türkçeniz var Sevim Hanım. İşte o özlemde de duyuluyor. O kelimelerin böyle tınısı ne kadar güzel geliyor. İyi ki varsınız efendim. Böyle de şahane bir evlat yetiştirmişsiniz.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Vallahi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim çok da güzel yarıştılar ama buraya kadarmış. Zaten karşılarında rekortmen bir çift olacaklarını nereden bilebilirlerdi ki? Bizler Sevim Hanım'a ve Özlem'e kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Nuray ve Numan'la birlikte belki de rekor için yarışacağımız final etabıyla devam edeceğiz.